Astroloji ile ideal aşkı bulmak, uyum, uyum çok önemli, iletişim çok önemli, duyguların karşılık bulması çok önemli. Ve arkadaşlar astrolojide bu konu için direkt olarak sinastri var. Yani sinastri sadece ilgilendiğiniz, hoşunuza giden insan değil. Başka iletişimde olduğunuz herkesle aranızda nasıl sorunlar çıkar, nerede anlaşabilirsiniz, nasıl daha ileriye götürebilirsiniz bunları söyler.
Astroloji, yüzyıllardır insanlığın ilgisini çeken ve özellikle ilişkilerde, aşkta, dostluklarda ve aile bağlarında kullanılan kadim bir bilgi sistemidir. Birçok kişi, potansiyel bir partnerle arasındaki kimyanın ne kadar uyumlu olduğunu anlamak için burçlarına ve gezegen konumlarına bakar. Bu noktada sadece Güneş burcu üzerinden yorum yapmak çoğu zaman yüzeysel kalır. Daha derinlemesine bir anlayış için yükselen burç, Merkür ve Venüs yerleşimleri, hatta daha ileri seviyede sinastri analizi yapmak gerekebilir. Bu yazıda burç uyumunun temel taşları olan Güneş burcu, yükselen burç, iletişim gezegeni Merkür, sevgi gezegeni Venüs ve iki kişinin haritalarının karşılaştırılması olan sinastri tekniğinin önemini detaylı bir şekilde ele alacağız. Güneş burcu, temel karakter ve yaşam enerjisi. Bir kişinin Güneş burcu genellikle kimliğin özünü, temel karakteristik niteliklerini ve hayata bakış açısını simgeler. Güneş, doğum haritamızın merkezindeki enerjik güçtür. Bir ilişkinin ilk değerlendirmesinde genellikle güneş burçları kıyaslanır. Örneğin ateş burçları Koç, Aslan, Yay, canlı, heyecanlı ve girişken bir doğaya sahipken, toprak burçları Boğa, Başak, Oğlak daha sakin, istikrarlı ve pratik bir yaklaşım sergiler. Hava burçları İkizler, Terazi, Kova, entelektüel, iletişim odaklı ve sosyalleşmeyi seven bir profile sahipken, su burçları Yengeç, Akrep, Balık, duygusal, derin ve şefkatli enerjiler taşır. Bu dört element ilk bakışta insanların nasıl bir etkileşime girebileceğinin ipuçlarını verir. Ancak sadece Güneş burcunun uyumu, ilişkilerin derinliğini ve sürdürülebilirliğini garanti etmez. Bu noktada devreye yükselen burç, Merkür, Venüs ve daha geniş bir çerçevede sinastri girer. Yükselen burç, dışa yansıyan enerji ve ilişkilerin dinamikleri. Yükselen burç, ascendant, doğduğunuz anda ufukta yükselen burçtur ve hayata, dış dünyaya nasıl yaklaştığınızı, ilk izlenimlerinizi, davranış kalıplarınızı ve fiziksel olarak taşıdığınız enerjiyi gösterir. Yükselen burcunuz, Güneş burcunuzun özellikleri nasıl ifade ettiğinize dair bir filtre gibidir. Aşk ve ilişkilerde yükselen burcun önemi, bir partnerin dışa dönük tavırlarını, ilişkilerde nasıl bir rol oynayacağını ve başlangıç etkileşimlerini anlamaya yardımcı olmasıyla ortaya çıkar. Örneğin, Güneş burcu aslan olan bir kişinin yükseleni Başak ise, dışarıdan daha mütevazı, temkinli, düzenli ve detaylara önem veren bir profil çizilebilir. Bu durum bir aslanın tipik gösteriş merakını biraz törpüleyerek daha gerçekçi ve ölçülü bir iletişim kurmasına neden olur.
Partnerinizle ilk tanıştığınızda onun hakkında hissettikleriniz aslında biraz da yükselen burcunun size verdiği enerjiden kaynaklanır. Merkür, iletişimin kalbi. Aşkın ve ilişkinin bel kemiği sağlıklı iletişimdir. Burada Merkür devreye girer. Merkür, zihnin işleyiş şeklini, iletişim tarzını, düşünce yapısını, öğrenme biçimini ve bilgi paylaşımını temsil eder. İki kişinin Merkür burçları uyumluysa, birbirlerini anlamaları, benzer entelektüel ilgi alanlarını paylaşmaları ve uyumlu bir sohbet ortamı yaratmaları daha kolaydır. İletişim sorunları genellikle anlaşılmama, yanlış ifade veya dinlememe eğilimlerinden doğar. Örneğin, Merkür'ü hava elementinde ikizler, terazi, kova olan biri rahat, esnek ve entelektüel iletişim kurarken, Merkür'ü toprak elementinde boğa, başak, oğlak olan biri daha pratik, konforlu ve güvenilir bir ifade tarzı benimseyecektir. Eğer bu iki tarz arasında bir uyum sağlanabilirse, ilişki daha sağlam temeller üzerine oturabilir. İki kişinin Merkür konumları arasındaki açılar, konuşmaların ne derece akıcı, zihinsel etkileşimin ne kadar derin olacağını gösterir. Bu nedenle Merkür, ilişkilerdeki zihinsel bağın, anlaşılmanın ve ortak bir dil geliştirebilmenin anahtarlarından biridir. Venüs, aşk, ihtiyaçlar ve değerler. Astrolojide Venüs, aşk, romantizm, estetik algı, beğeniler, keyif alınan aktiviteler, ilişkide değer verilen unsurlar ve çekicilikle bağlantılıdır. İki kişinin Venüsleri arasındaki uyum, aşk dilinin ne kadar benzer olduğunu gösterir. Örneğin, Venüs'ü su burcunda yengeç, akrep, balık olan biri daha derin, duygusal paylaşımlar, bağlılık, şefkat ve içtenlikle beslenirken, Venüs'ü hava burcunda ikizler, terazi, kova olan bir başkası entelektüel uyum, zihinsel uyaranlar ve sosyal paylaşımlarla tatmin olacaktır. Venüs, bir ilişkinin estetik boyutunu, güzellik anlayışını ve karşılıklı değerlerinizi de belirler. Eğer iki kişinin Venüs konumları birbirleriyle uyum içindeyse, örneğin benzer elementlerde veya olumlu açılarla sevginin ifadesi, romantik jestler, hediyeleşme tarzı ve beraber keyif alınan aktiviteler arasında bir ahenk vardır. Bu da ilişkinin duygusal olarak besleyici ve tatmin edici olmasını destekler. Sinastri, iki haritanın dansı. Sinastri, iki kişinin doğum haritalarının karşılaştırılarak aralarındaki etkileşimin analiz edilmesi tekniğidir. Tek tek Güneş, yükselen, Merkür, Venüs gibi faktörler değerlendirildikten sonra bütüncül bir bakış için sinastri haritasına başvurmak gerekir. Burada amaç iki kişinin gezegenlerinin birbirine nasıl açı yaptığı, hangi evlere düştüğü ve hangi enerjilerin ortaya çıktığını incelemektir. Sinastri, ilişkideki potansiyel zorlukları, uyum alanlarını, güçlü yönleri ve geliştirilmesi gereken noktaları ortaya çıkarır. Örneğin, bir kişinin Venüs'ü diğerinin Güneşi ile uyumlu bir açı içindeyse aralarında doğal bir çekim, sevgi ve hayranlık oluşabilir. Bunun yanında Merkürlerin zorlu açılarla konumlanması iletişim problemlerine neden olabilir. Ancak zor açılar her zaman olumsuz bir ilişki anlamına gelmez.
Bunlar üstesinden gelindiğinde iki tarafın da büyümesine, gelişmesine vesile olan dinamiklerdir. Sinastri birebir uyum kadar ilişkideki potansiyeli ve olası sınavları da ortaya koyar. Böylece çift daha bilinçli ve anlayışlı bir bakış açısıyla ilişkisine yaklaşabilir. Astrolojik uyumu bilirseniz hangi alanlarda birbirinize destek olabilir, hangi konularda uzlaşma sağlamanız gerektiğini daha net görebilirsiniz. Sonuç, bir yol haritası olarak astroloji, burç uyumu ve astrolojik sinastri analizleri ilişkilerde eksiksiz bir garanti vermez. Ancak iki insan arasındaki dinamikleri, potansiyel uyum ve gerilim alanlarını anlamak için yol gösterici bir rehber sunar. Güneş ve yükselen burçlar, ilişkinin temel kimyasını, ilk izlenimleri ve yaşam motivasyonlarını anlamaya yardımcı olurken, Merkür zihinsel uyumu, Venüs ise duygusal ve estetik tatmini temsil eder. Sinastri ise tüm bu faktörleri bir araya getirerek ilişkinin bütünsel resmini çizer. Sonuç olarak astroloji bir ilişki haritası gibidir. Önemli olan bu haritayı kullanarak birbirinizi daha iyi anlamak, kabul etmek ve gelişime açık bir ilişki inşa etmektir. Her ilişkinin kendine has dinamikleri vardır ve astrolojik uyum sadece bu dinamikleri daha iyi kavrayabilmek, ortak bir dil bulabilmek için bir aracıdır. Aşkı, saygıyı ve anlayışı beslediğiniz sürece gezegen konumları size destek sunacak zengin bir kaynak olmaya devam edecektir.